Kore hastalığı, bu Koreli dansçıların el hareketlerini taklit eden, özellikle ellerde, ayak uçlarında ani ve e, irkilmeler şeklinde tikler diyebileceğimiz kıvranma şeklinde dans hareketlerine benzeyen bir şekilde ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Bunun sebebi bir stafilokoksik enfeksiyon sonucunda ortaya çıkan enfeksiyona bağlı, beyinde bazal ganglion dediğimiz bölgenin enfeksiyona bağlı rahatsızlıkların ortaya çıkmasıdır. Genelde bu antibiyotiklerle tedavi edilerek önlenir ama bu beyinde yapmış olduğu rahatsızlık nedeniyle de antiepileptikler, sinir sisteminin bir takım rahatsızlıklarını önleyici ilaçlar verilerek tedavi edilir. Tedavide sabırlı olmak gerekiyor. Daha çok çocuklarda rastladığımız bir rahatsızlık bu. Ee, işte kalp yetmezliği ortaya çıkabiliyor, yani mikrobik kaynaklı bu enfeksiyona bağlı olarak oluşan romatizmal kalp hastalığı ve Sydenham koresi dediğimiz rahatsızlıklar şeklinde ortaya çıkıyor. Tedavide sabırlı olmak gerekiyor. Ee, ve kişinin stresten uzak, parlak ışıktan uzak, sakin, beslenmesine dikkat edilerek e, antibiyotik programını ve diğer verilen e, sinir sistemi için verilen ilaçları düzenli kullanması takdirde herhangi bir sorun kalmayabiliyor.